Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündemi de tıpkı diğer kulüplerimiz gibi transfer üzerine odaklı. Ama Trabzonspor'da hem iç transfere bakılıyor hem de dış transfere bakılıyor. Malum 3 kupada mücadele edecek bir Trabzonspor var. Şampiyonlar Ligi'ne girmek isteyen, oradan bir gelir kazanmak isteyen Trabzonspor olduğu için de Trabzonspor transfere tıpkı geçen yıl olduğu gibi erkenden noktayı koymak istiyor. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Videolarıma gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı, eleştiri ve yorumlarınız bize destek oluyor, onu söyleyelim. Hemen başlayalım isterseniz. Önce iç taraftan başlayalım. Orada olumlu gelişmeler var, bazı farklılıklar var. Onları sizlerle paylaşalım. Öncelikle Djaniny konusundan bahsedelim. Malum Djaniny'nin bir yıllık sözleşmesi kalmıştı. Bir yıllık sözleşmesi kalan oyuncular için gerçekten sıkıntılı bir süreç başlıyor. Çünkü sezon sonunda hiçbir para kazandırmadan gitme durumu söz konusu oluyor. Ya da şimdiden vedalaşmanız gerekiyor. Bir bütçe elde edebilmek, bir bonservis geliri elde edebilmek için ikisinden birini seçmeniz gerekiyor. Djaniny öncelikle kalmayacakmış gibi göründü. Sonrasında evet imzaya yakınım dedi. Yani Djaniny'nin de imza atacağını düşünüyorum ben. Oraya yakın olduğunu. Süreyi uzattığı andan itibaren de sorun yok. Çünkü Arap coğrafyasından ciddi talipleri olduğu gerçeğini söyleyelim. Bu arada Denswill konusu da masaya yatırıldı. Neden Denswill konusu masaya yatırıldı? Çünkü 8+3, 7+4 noktasında 8+3 ve 14 yabancı konusu sanki biraz daha gündemde kalacakmış gibi görünüyor. İç transfere baktığımızda yine karşımıza çıkan enteresan bir gelişme Bakasetas gelişmesi. 9 gol 8 asistle gerçekten de çok önemli bir işe imza atmıştı bu sezon. Fiorentina biliyorsunuz devre arasından itibaren yoklamaya başladı. Hatta Portekiz'den kulüpler de yoklamaya başlamıştı ama Fiorentina pek vazgeçmek istemiyor. Transfermarkt değeri 9,5 milyon euro ama biliyorsunuz 12 milyon euroluk çıkış maddesi var. Muhtemelen bir pazarlık sonucu Bakasetas konusu tekrar gündeme gelecektir. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Burada en önemli gelişmelerden bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Uğurcan Çakır gitti gidiyor. Abdülkadir Ömür ben de gitmek istiyorum dedi. Peki şimdi ne oldu? Ne tür bir gelişme var onu söyleyelim. Her iki futbolcuyu da Ahmet Ağaoğlu masaya çağırıyor. Masaya çağırmasının sebebi sözleşme uzatmak. Yani sözleşmeyi yenilemek ve iyileştirme yapmak. Aslında en önemli nokta o. Çünkü oyuncuların işte 2,5 milyon eurolar gibi rakamların konuşulduğu ortamda her iki oyuncunun da aldıkları rakamlar 8-9 milyon civarında olunca tabii ki diğer oyunculara göre çok aşağıda kalıyor rakamları. Onlarda bir iyileştirme çabası var. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. O iyileştirme çabası belki de kalmaları için olumlu sonuç oluşturacak. Tabii ki Trabzonspor'un bir de gelir elde etme isteği var. Onu da vurgulayabiliriz. Ama bu noktada da Şampiyonlar Ligi'ne gidecek olan bir Trabzonspor'un Uğurcan ve Abdülkadir Ömür'e ihtiyacı olduğu gerçeğini de söylemeye gerek bile yok. Hemen bunu söyleyelim. Bu arada tabii iç transferle ilgili biraz bahsettim. Nwakaeme'den de bahsedeyim. Nwakaeme'nin menajeriyle de yine konuştuk. Bir türlü nedense işte o Trabzonspor'la anlaşmasını uzatma noktasındaki hamleyi yapmıyor ama ona Hull City var, ne oldu, Hull City'ye gidiyor galiba gibi bir cümle söylediğimde yok böyle bir şey dedi ama daha önce de bana hemen imzaya gelebilecek diye söylemişti. Oradan sonuca ulaşamamıştık. Şimdi de Hull City konusunda böyle bir ihtimalin olmadığını söylüyor. Bakacağız, bu Hull City konusunu da takip edeceğiz ama menajerinin söylediğini sizlerle paylaşıyorum. Hull City konusunun olmadığını vurgulayabiliriz. Yine tabii iç transferde, iç piyasada bir takım araştırmaları var Trabzonspor'un. Hatta şöyle bir şey var. Bir ara olur olmaz gibi konuşulmuştu. Halil Akbunar konusu var. Olmaz konusu şuradan geldi. Halil Akbunar için kulübü 3.2 milyon euro istiyor. Böyle bir paranın Halil Akbunar'a verilmesinin imkanı yok. Trabzonspor'da daha önce de vurgulamıştım. Al bonservisini gel. Senin için ayarlayabileceğimiz en yüksek rakam 1 milyon euro, daha fazlasını ayarlayamayız dedi. Halil Akbunar da bir bekleyişte. Peki şu anda neden tekrar gündeme getirdik onu da paylaşalım. Diyor ki Halil Akbunar resti çekti Göztepe Kulübü'ne. Beni bırakın gidip Trabzonspor'da oynamak istiyorum diyor. Ama diğer kulüplerin de peşinde olduğu gerçeğini biliyoruz. Rakam hiçbir zaman yalnız 3.2'ye çıkmayacaktır. Onu özellikle vurgulayalım. Devam edelim. Tabii sol kenarda Nwakaeme'nin yaşattığı bu kriz diyelim, bir an önce anlaşmayıp yaşattığı kriz açıkçası Trabzonspor'un başka hedeflere yönelmesine neden oldu. Daha önce Masuras isminden bahsetmiştim sizlere. Masuras oldu oluyor gibiydi. Fakat onlar da 8 Olympiakos yani 8 milyon euronun altına inmeyince, bu bir de üstelik Fenerbahçe devreye girince iş farklı bir noktaya doğru yöneldi. Onu vurgulayabiliriz. Bu manada da Masuras olmayınca başka iki oyuncu gündeme geldi. Onlar da gerçekten önemli oyuncular. Onları söyleyeceğim. Ama öncelikle şunu da söyleyeyim. Hani pek çoğunuz soruyorsunuz onun için. Ya bu Güven Yalçın gelebilir mi? Böyle bir ihtimal var mı diye soruyorsunuz. Onun için de söyleyeyim. Güven Yalçın'la ilgili Trabzonspor'un şu anda bir hamlesi yok. Güven Yalçın hala Trabzonspor'la değil Beşiktaş'la görüşmelerini sürdürüyor. Yani o görüşmeleri devam ettiriyor. Eğer orada bir kopma yaşanırsa o zaman yerli santrofor açısından Güven Yalçın da seçenekler arasına girecektir diyebilirim. Devam edelim isterseniz. Gerçekten de geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Danimarka-Avusturya maçı, Avusturya-Danimarka maçına trabzonspor temsilci gönderdi. Herkesin kafasında şöyle bir soru işareti oluştu. Yani herhalde Danimarka'da Cornelius'u izlemeye göndermedi. Evet, öyle olmadı. Gönderdikleri isim Strger Larsen ki daha önce de hem Fenerbahçe'nin gündemine geldi hem Trabzonspor'un gündemine geldi. Sağ bek, sol bek oynuyor, stoper oynuyor. Yani çok pozisyonlu bir oyuncu olması nedeniyle yaş olarak da 31 yaşında. Bu Avusturya maçında da sonradan oyuna girdi. Yanlış hatırlamıyorsam ilk 11'de yoktu ve gol attı. Cornelius da Trabzonspor'u kendisine anlatıyor, gelmesini istiyor ve gelmeye sıcak baktığı konusunda Cornelius'un da açıklamaları var. Dolayısıyla Strger Larsen sağ bek için birinci pozisyonu orası ama sol önde oynuyor, sol bek oynuyor, stoper oynuyor. Strger Larsen de Trabzonspor için bir seçenek olarak masada duruyor. Şimdi stoper konusunu özellikle masa deyince söyleyelim. Artık Trabzonspor Felipe Augusto'nun menajerini masaya çağırdı. Gel bu işi bitirelim diyor stoper konusunda. Çünkü onun 30 Haziran'da sözleşmesi sona eriyor. Brezilya milli takımında da geniş kadronun içerisinde yer alan bir oyuncudan bahsediyoruz. Artık masaya oturdu. Yani Trabzonspor. Ben bu şartlar altında birkaç tane daha talibinin çıkması, Lyon'un bir türlü masaya yanaşmaması ya daha doğrusu anlaşmaya yanaşmaması sonucunda artık Boateng ihtimalinin geride kaldığını düşünüyorum. Felipe Augusto'nun öne çıktığını düşünüyorum. Felipe Augusto eğer rakamlar üzerinde çok ciddi sıkıntılar çıkmazsa Trabzonspor'a doğru geliyor. Artık bir oyuncuya, menajerine masaya gel oturalım dendiyse artık 3 aşağı 5 yukarı çok çok fahiş rakamlar çıkmazsa masadan kalkılır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim şu ön taraftaki noktaya. Yani dedik ya, Nwakaeme bir türlü sözleşmeye imza atmadı. 60 olsa dahi oraya mutlaka bir oyuncu arayışı devam ediyordu ki Masuras konusunu zaten sizlerle paylaşmıştık. Şimdi oraya iki tane isim gündeme geldi. O isimleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir tanesi Trabzonspor'un çok da uzak olmadığı bir isim. Theo Bongonda'dan bahsediyorum. Theo Bongonda hala 26 yaşında, yani Trabzonspor'da oynadığı süreçle ilgili bir karışıklık olmasın. Ya işte bu bizde geldi oynadı gitti. Biliyorsunuz Theo Bongonda Şöyle söyleyeyim, hani bu haberi de nereden çıktığını da söyleyeyim önce de. Foot RDS diye bir Kongo sitesi bu haberi verdi. Genk'te oynuyor ve Şampiyonlar Ligi oynamak isteyen oyunculardan bir tanesi. Şampiyonlar Ligi oynamak için de Trabzonspor'u seçiyor. Biliyorsunuz söylediğim gibi Trabzonspor'da kiralık olarak forma giymişti. Celta'dan gelmişti. Şimdi Genk'te ve Genk'ten ayrılıp tekrar Trabzonspor'a gelmeye sıcak bakıyor. Bir sol kanat oyuncusu seçeneklerden bir tanesi olarak ya da daha doğrusu alternatiflerden bir tanesi olarak masada duruyor. İkinci oyuncuyu da Fenerbahçe daha fazla tanıyor ki hatta Fenerbahçe'nin gündemine de bir süreçte girmişti. O oyuncu kim? Peter Olayinka'dan bahsediyoruz. Nijeryalı oyuncu, o da 26 yaşında. Gerçekten çok enerjik bir sol kanat oyuncusu. Sözleşmesi o bir yıl sonra bitiyor. Yani tıpkı şöyle söyleyelim isterseniz Djaniny gibi, onun da bir yıl sonra bitecekti. Henüz sözleşme uzatma gibi bir noktada Slavia Prag takımı kendisine teklif götürmediğine göre önemli bir avantaj. 5 milyon euroluk bir teklifi Trabzonspor masaya koyacak gibi görünüyor. Gerçekten de hani alıp satabileceğiniz tarzda da bir oyuncu. Çünkü şöyle bir gerçek var. 2018 yılında Gent'ten Slavia Prag'a giderken 3.2 milyon euroluk bir bedelle gitti. Şu anda transfermarkt değeri 7 milyon euro ama 5 milyon euro ile Trabzonspor 4-5 milyon euro ile eğer diğer seçenekler gerçekleşmezse bu seçenek üzerine yoğunlaşacak gibi görünüyor. Bu sezon 21 maç sadece ligde oynadı. 5 gol 3 asisti var. Konferans liginde ki Fenerbahçe ile eşleşti. Hatta bir asisti de var orada. 10 maç 4 gol 1 asist, yani toplamda 9 gol 4 asist yapan bir sol kenar oyuncusu. Üstelik de Konferans Ligi'nde oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Avrupa deneyimini geçen sezon yaşamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Peter Olayinka da Trabzonspor'un gündemindeki önemli noktalardan, önemli oyunculardan bir tanesi. Dikkat edilirse genel anlamda sağ bek, sol bek konusunda zaman zaman gündeme geliyor. Evren Eren Elmalı orada hala birinci aday olarak duruyor. Sol bek konusu, stoper konusu, ön libero'da bazı isimler var ama bilgiler geldikçe sizlerle paylaşacağız ama sol kenarda Nwakaeme'nin de oradan ayrılma isteği, hatta o bölgeyi oynayabilen Djaniny'nin de durumunun belirsizliği diyelim. Hani bir sene daha oynar gider, ayrı konu. Bunun sonucunda transfer hamlelerini Trabzonspor'un devam ettirdiğini vurgulayabiliriz. İyi bir kadro ve hemen sezon başına yetişebilecek, daha doğrusu sezon hazırlıklarına yetişebilecek bir transfer politikası yine Trabzonspor'un en önemli isteği. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.